Buyurun Sayın Nuhoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İstanbul'un Beykoz ilçesindeki başta mülkiyet ve imar sorunları olmak üzere işsizlik ve madde bağımlılığı gibi bütün sorunların yerinde araştırılarak çözüm yollarının tespit edilmesi, uygulanacak stratejilerin belirlenebilmesi için verdiğimiz araştırma önergesi üzerine söz aldım, selamlarımı sunarım. İstanbul'un Anadolu yakasında Karadeniz'le Boğaz'ın kesiştiği en güzel yerinde bulunan ve en eski ilçelerden birisi olan Beykoz, aynı zamanda Çatalca, Silivri, Şile ve Arnavutköy'den sonra en geniş alana sahip olan ilçedir. Çoğunluğu yakın zamana kadar köy statüsünde olan toplam kırk beş mahalleden oluşan Beykoz, İstanbul'un otuz dokuz ilçesi arasında iki yüz kırk altı bin kişiyle otuz ikinci sırada nüfusu artmayan küçük ilçelerinden birisi olup göç almayan, artık göç veren bir ilçedir. Nüfusun durağan hale gelmesinin sebebi yirmi ila kırk dört yaş arası gençler arasında evlenmelerin son zamanlarda çok azalmasıdır. Yakın geçmişte değil İstanbul'un, Türkiye'nin en önemli sanayi kuruluşlarından olan Paşabahçe Şişe Cam Fabrikası, Beykoz Deri ve Kundura Fabrikası, Paşabahçe Rakı ve İspirto Fabrikası'nın bulunduğu ilçede balıkçılık, tarım ve hayvancılıkla birlikte işsizlik sorunu yoktu. Bir sanayi ve işçi ilçesi olan Beykoz, fabrikaların kapanmasıyla emekli ve işsizlerin çoğunlukta olduğu bir yer olunca sorunlar hızla artmıştır. Uzun yıllardır çözülemeyen mülkiyet ve imar sorunları sebebiyle bir tarafta çoğunluğu ekonomik ömrünü tüketmiş konutlarda yaşayan halkın deprem korkusu, diğer tarafta işsizlik yüzünden artan boşanmalar, çatırdayan aile kurumu, evlenemeyen genç nüfus ve baş gösteren madde bağımlılığı geleceğe umutla bakmaya engel olmaktadır. Hukuken ve vicdanen sorumlu olan orman ve yeşil alanlara yapılan lüks konutlar ile sahil bandındaki köşk ve villalarda oturan varlıklı ailelerin yanı sıra yüzde seksene yaklaşan ve Anadolu'nun muhtelif yerlerinden çalışmak için Beykoz'a çok önceleri gelip yerleşenlerin çocukları ve torunları bugünlerde çok zor durumdadır. Memleketlerine ya da farklı şehirlere göç etme imkanlarının olmadığı da düşünülecek olursa Beykoz'daki sorunların önemi daha iyi anlaşılır.
Mülkiyet ve imar sorunlarının çözümü amacıyla çıkarıldığı söylenen birçok kanuna rağmen Beykozlular istenen rayiç bedeller altında ezilirken yandaş denilen birileri ormanları ve içme suyu havzalarını tel örgülerle çevirerek talan etmeye devam ediyor. Oralarda manzaralı evler yapanlara ses çıkarmayanlar, kendi evini depreme dayanıklı hale getirmeye çalışanlara hiçbir kolaylık göstermemektedir. Değerli milletvekilleri, Beykoz'un mülkiyet ve imar sorunları hakkaniyet içerisinde ve kalıcı olarak acilen çözüme kavuşturulmalıdır. Bunun için ilçedeki siyasi parti temsilcileri, muhtarlar ve sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte çare aranmalıdır. Ormanlar ve su havzalarının talan edilmesine göz yumulmamalıdır. Bu büyük bir gaflettir, suçtur ve ayıptır. Bu talana son verilmelidir. Yapanlardan ve yaptıranlardan hesap sorulmalıdır. Beykoz yeniden bir sanayi ilçesi olma özelliğinden uzaklaşmıştır. Doğa ve su sporları, organik tarım, hayvancılık ve özellikle de kümes hayvancılığı, bahçe ziraatı ve çiçekçilik konularında Beykozlulara destek verilmelidir. Beykozlu balıkçılara imkan sağlamak için Boğaz'ın Karadeniz'e kadar olan bölümünde gırgır balıkçılığına da izin verilmemelidir. Üniversitelerin çoğalması için öğrencilere cazip gelecek yurtlar ve sosyal alanlar açılmalıdır. Beykoz bin dokuz yüz sekiz Spor Kulübü ülkemizin en eski kulüplerinden biridir. Elinden alınan binası geri verilmelidir. Başka imkanlar da sağlanmalıdır. Tarihi Beykoz Çayırı'nın ismini Millet Bahçesi yapma bahanesiyle yandaşlara peşkeş çekme hazırlığından vazgeçilmelidir. Beykozluların doğup büyüdükleri, yaşadıkları ve çok sevdikleri kendi ilçelerinde huzur ve güven içerisinde mutlu olacakları şartların yeniden tesis edilmesi onların en tabii hakları olduğu düşüncesindeyiz. Beykoz'daki sorunların ve çözüm yollarının yerinde incelenerek belirlenebilmesi amacıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde araştırma komisyonu kurulmasının uygun olacağı kanaatindeyiz. Siyasi parti ayrımı olmadan bütün milletvekillerinden önergemize destek vermelerini bekliyor, saygılar sunuyorum.